Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle beraber Ollie vs atacağız. Biliyorsunuz yeni karakter şu Ollie. Zaten Brawl Talk'tan da görmüşsünüzdür. Şimdi ben yenersem o bana alacak, o yenerse ben onu alacağım değil. Beni yenene ben alıyorum. O yüzden de bu seriye YouTuber'ları davet edeceğim ve beni yenerlerse onlara Ollie alacağım. 2 de bitecek ve 2 tane de YouTuber alacağım bu videoda. Daha fazla arkadaşlar bu şekilde YouTuber'larla yeni karakterlerin VS'sini atmamı istiyorsanız sizden bu videoya böyle bir 15.000 like bekliyorum. Eğer 15.000 like bugün içerisinde atarsanız ilerleyen zamanlarda da yaparız yani. Hani çok da önemli değil. Neyse. Evet, ilk konuk alacağımız kişi Sait Akkaya. Sait, hoş geldin hacı.
Hoş buldum, hoş buldum. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz?
Evet, Sait de arkadaşlar uzun zamandır YouTube'da yoktu. Kendisi de döndü.
Evet, döndüm.
Ama askere gidecekmiş kendisi. 7 yıllık.
Gideceğim ama 5 ay buradayım arkadaşlar. 5 ay video atacağım. Yani 5 ay sizlerle birlikteyim.
Ha, iyi hacı. Şimdi Sait, hazır mısın?
Ben her daim her zaman hazırım arkadaşlar Brawl Stars vs için. Yani kazanacağımı da düşünüyorum. Yani kolay olacak.
Yani biraz fazla ümidin var sanki Sait.
Ben evet ümitli bir insanım. Her zaman ümit olması lazım. Ümit olmadan olmuyor.
Tabi ümidin olması lazım yani.
Tabii tabii tabii.
Ümit çok önemli bir şey. Evet, ben o zaman takım kuruyorum. Bir dakika.
Takım kur, arkadaşlıklardan atmışsın herkese.
Aynen, ben herkesi arkadaşlıktan çıkarttım Sait. Kusura bakma, bu kişisel bir şey değildi.
Evet. Ben videoyu izledim, çok duygulandım bu arada. 2 gün kendime gelemedim ama şu an ekleyeceğin için kendime geleceğim yani.
Moruk, üzülme bu kadar.
Sorun yok.
Eklemeyeceğim bu arada şey yanlış. <laughs> Evet, tamam lan, ekleyeceğim lan Sait.
Eklemeyeceksin mi? Aa. <laughs> Eyvallah.
Neyse, şaka bir yana. Evet arkadaşlar, o zaman ben buradan ödül avını şey yapıyorum. Hacı kodu da vereyim, oradan ekleyeyim seni. Evet, Sait Akkaya'yı arkadaş ekliyorum.
Tamam, kabul ettim, no problem.
Tamam, seni karşı tarafa alıyorum ve şunları kapattım. Sen bir karakter söyle, sonra da ben bir karakter söyleyeyim.
Ay, şimdi ilk ben söylüyorum değil mi?
Söyle.
Biraz zorlasın mı bizi ya? Ben Spike diyeceğim ya. Gel Spike'la atalım. Spike buralarda oynanmıyor ama olsun.
Tamam, Spike olur hacı.
Dur bekle, ben bir şey
Olur olur, VS'lerde Spike atılır ya. En azından şey değil, Primo VS'si değil, anladın mı? Gayet iyidir. Tamam, Spike'da ben bir kostüm olarak da çizgi film Spike alayım.
No problem, hadi.
O zaman hazır veriyorum ve Spike.
Gel abi gel.
Hadi bismillah.
Sendeki Spike skin'i güzelmiş, beğendim.
Evet, sendeki de bayağı güzel. Bu
Lord. Şimdi gel, sakin ol. Burada arkadaşlar skinler önemli değil biliyorsunuz. Direkt atlayarak geliyor. Vay vay vay.
tamam kardeş, ben atlarım. Yıldız vs hacı, şey değil, kill değil.
Sen dön.
Şöyle kardeş sağlam bir geliyor mu? Geldi.
Lan lan lan, adam her şeyini bastı. Aksesuar maksesuar ne varsa bastı ya.
<laughs> Hacı bu işte oyunun kuralına göre oynayacaksın.
Lan atlamasaydık keşke ortaya bak.
<laughs> Hacı niye atlıyorsun?
Atlattım kendimi.
Evet, güzel.
Ölmeseydim öldürüyordum bu arada. Canın kaç?
Hacı 1200 falan da herhalde. Hacı ben eski Spike prosuyum. Onu da söyleyeyim.
Ya benim ilk efsanemim Spike'tı, o yüzden Spike istedim ben.
Benim de ilk efsanevim Spike'tı bu arada.
Sen...
Çok ortak yönümüz var Sait. Hacı sen bir de benim aldığım herhalde şeyi almamışsın, yıldız gücünü.
Aa, çok iyi.
Evet, ben farklı bir şey aldım. Onu deneyeceğim de
Sen direkt dümdüz atıyor seninki. Benimkisi bak dönmeli.
o çok önemli bir şeymiş, biliyor musun?
Bu daha avantajlı hacı, sen onu yanlış yapmışsın.
Sen hiperini de açmışsın ve hala gelirken de vurabiliyorsun bana.
Evet hacı, yani
Bekle, çevireceğim, sakin ol. 50 saniyemiz yok mu? Sen bana yaklaş.
50 saniyemiz var hacı. Ben kaçıyorum istersen. Şöyle ben hiper bastım da abi boşa gitti.
Niye kaçıyorsun? Tamam gel abi, sen sakin ol. Bir boşa gitmedi, bana yaklaş bir.
Hiperim boşa gitti ya. Onun nasıl?
Yo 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 yo, hiçbir şey yok. Hiç sakin ol sen, relax ol.
Bayağı bir azaldı canı sanki derken şöyle. Kardeşim benim. Lan oğlum. Ah, ölüyorsun.
Hadi ya.
Sait ölüyorsun.
Ölmüyorum da.
Ölüyorsun Sait.
Ölmüyorum da yani zamana bak ya.
<laughs> Kardeşim proluk böyle bir şey işte.
4 ya. Ben bu hamleyi bir önce şeyde yapmam lazımdı. Olsun abi.
Evet, sonradan çok iyi bastırdın ama maalesef 1-0.
Sonraki karakter deneyeceğim. Ne istiyorsun? Söyle.
Piper hacı.
Hangi karakter? Piper.
<laughs> Piper'ımı alıyorum abi.
Allah'ım ya Rabbim ya. Piper'da güzel şeyler var.
Nerede benim Piper'ım? Burada. Hazır verdim. Hadi bakalım.
Gel gel.
Evet, şimdi biz eski Piper'cıyız.
Abi.
O yüzden görmesem de hissedebiliyorum.
Neredesin abi sen? Ben de hissediyorum, gel.
Güzel. Biraz yanlış hissettin sanki Sait.
Adam aksesuar var. Aksesuar atacağını düşünmedim bu kadar erken ama olsun, sakin olalım.
Abi daha ne kadar 30 saniye lan! <laughs> Güzel.
O nasıl gelmedi?
Hacı güdümleri bozmuşlar ya. Yok hacı, daha demin yalamamıştı da şöyle geliyorum.
Gel gel.
Güzel. Bu Hayra'dan öğrendiğim bir taktik hacı.
Adam ulti
Ben biraz sakin olup şöyle bir... Oğlum Piper'da iyisin ama ha. Ama niye öyle yaptın?
Ben seni orada bir yerde zannettim ya.
<laughs> Hacı ben köşeye gitmiştim.
Hayır ya.
Neyse şöyle bir vurayım hacı.
Abi çok hızlı kaçıyorsun.
Aa, görüyor musun şeyi?
Çok hızlı. Ya hayır. Öyle hayır ya. Bak, aksesuarlara başlarım ha.
Abi aksesuarlar hep boşa gitti ya. Abi şöyle bir vursak. Heh.
Abi ama başlarım bak. Ben o kadar hasar verdim. Şey yaptım, hep oyun benim yenilmemi istedi.
Abi ucu ucunda kaldı diyelim. Şöyle ben kaçıyorum.
Aa, kameram gitti.
Senin kameran gitti ha Sait.
Dur dur, kamerayı halledeceğim. Lan kamerayı hallederken gittik lan.
Sen kamerayı... Evet, maç bitiyor Sait. Heh, bu lan oğlum sen hala aksesuarı mı varmış?
Neredesin abi sen? Kaçma gel.
Ulan
Ya hayır ya. Abi ben kaç kere ölümden döndün, ucundan döndün. Hasarı da kaç vurmuşum ben? Baksana hasarımız eşit.
oğlum benim kadar hasar vurmuşsun lan, 15.000.
Bak ölmedin abi, sen ölmedin. Sen bir taktik yaptın.
Aynen hacı, ben biraz taktik yaptım kaçtım. Neyse bir sonraki karakter de belki vs atarız yine hacı.
Tamam o zaman daha iyi hazırlanıp geleceğim. Şu an biraz ellerim soğuktu biliyor musun?
Aynen hacı.
Yoksa kazanırdım.
Aynen bayağı aylardır yoktun hacı. Ben biliyorsun 70.000 kupayı geçtim.
Ya benim kupama bak bir de 24.000.
Oğlum sen 24.000 kupa mısın?
Bak ama şey yaptım. 1000 kupa karakter yapıyorum öyle zevkine.
Ha tamam. İyi hacı, tebrik ediyoruz ve uğurluyoruz. Hadi Allah'a emanet ol.
Hadi sen de Allah'a emanetsin. Görüşürüz.
Hoşçakal, bay bay. Evet, ikinci konuğumuz Berat Ali. Berat hoş geldin hacı.
Arkadaşlar merhaba.
Evet Berat, şimdi seninle bir vs atacağız. Ollie vs'si. Eğer ki beni yenersen ben sana Ollie alırım. Yani bu bir yarışma.
Peki ben yenilirsem ne olacak? Ben sana Ollie alacağım.
Yani hayır, sen sadece yarışıyorsun. Yani bana almıyorsun.
Aa süper.
Yani bir şey kaybetmiyorsun.
Anlamaktayım şu anda, çok güzel.
Yani sen yenersen kazanıyorsun, kaybedersen hiçbir şey yok. Yani sen çok free'sin yani şu an.
Sen kazanırsan ben de sana bir hediye vermek isterim.
Hediye mi? Hediye ise tamam canım, sıkıntı yok.
Aynen.
Şimdi vs atacağız. İlk sen bir karakter söylüyorsun, sonra ben bir karakter.
Piper.
Piper mı?
Evet, direkt Piper.
Tamam hacı öyle olsun.
<laughs> Çok iddialıyım bu arada. VS'lerde kendimi geliştirdim birazcık son zamanlarda.
Harbi mi diyorsun? İyi bakalım hacı.
Hı hı.
Yayınlarda mı geliştirdin? Ne yaptın?
Yo, geçen gün bir ay önce falan Alias'la vs atmıştım. Fena gitmedi.
Ha oğlum Alias noob zaten. Onu da <laughs> söyleyeyim.
Aa, ortaya atlama mı varmış?
Hacı ben atlarım yani.
Abo.
Her atladığımda herkes şaşırıyor ya. Niye böyle yapıyorsunuz? Kimse zıplamıyor mu hacı?
Genelde zıplanmıyor diye biliyorum ben ama.
İşte ben biraz kuralları değişik oynuyorum hacı.
Tamam. Benim de şöyle bir taktiğim var bu arada. Bütün yükleri sana veriyorum. Ondan sonra da yapma. Ya. <laughs> Tek seferde hepsini almaya çalışacağım geri.
<laughs> Kaçtım hacı ama gelebilirsin.
Aks boşa gitti. Aks boşa gitti.
Evet, aks boş.
Sen üçünü de harcadın.
Evet, üçü de gitti lan. İyi saymışsın.
Abi.
Evet abi dur biz. Oha.
Oh tamam.
11'e 7. Tamam.
11'e 7.
İki kere alırsan sen kazanıyorsun. Tamam.
Ben şu an base'imde saklanıyorum. Yalan söyledim.
Oha.
<laughs>
Hacı hiper. <laughs> Lan kaçtı. Şuradasındır abi ya. Oha.
Orada mıyımdır? Ya ikisi de mi tutmaz?
Benimki de tutmadı hacı. <laughs> Sıkıntı yok.
Tamam.
Lan.
Aa, nasıl?
İkimiz de aldık. Tamam sıkıntı. Bu saatten sonra aman zor hacı ama.
Niye? İzle ve gör.
Aa, şimdi hiperi bastın alırsın hacı. Aynen.
Bu bir. Bir kere daha öldürsem alamıyorum. İki kere öldürmem lazım.
İki kere öldürürsen alıyorsun hacı. Şöyle. Ben kaçıyorum. Kaçıyorum kardeş.
Hayır ya, hayır ya. Al işte hareketlere bak.
Güzel.
Şov, o son kill şov için yaptın değil mi onu?
Tamam abi 1-0. Diğer karakteri de Brock yapalım hacı. Hazırı verdim. Evet 1-0. Eğer ki hacı şöyle bir şey. Sen alırsan kazanırsan 2'ye uzuyor.
Uzatmalara gideceğimizi bilmeni isterim.
Tamam. Olabilir bu arada, niye olmasın?
Tabii ki de. Ya hayat böyle bir şey zaten.
Ben bu arada dürüstçe söylüyorum, atlayacağım.
Ama ben atlamayacağım.
Ama atladın.
<laughs> Ben dürüst değilim.
<laughs> Atladın hacı.
Lan oyunum donuyor. Aa.
Heh tamam.
Oyunum benim laglanmış olabilir birazcık.
Harbi mi diyorsun?
Wi-Fi işareti çıkıyor.
Ya hacı bilerek böyle yürüme. <laughs> Gözüküyor hacı, anlaşılıyor.
Hayır, Wi-Fi işareti çıkıyor gerçekten.
<laughs> Harbiden mi?
Şu an düzeliyor gibi, evet. Tamam, düzeldi gibi sanki.
Aa Berat.
Abi.
Laklıyım.
Alıyor muyum ben seni şu an?
Hacı alıyorsun. <laughs> Berat.
Değilmişsin. Işınlanıyorsun bende.
Allah Allah. Tamam Berat kestim.
Ya ben inandıramayacağım kendimi galiba. Harbi lagdayım.
Lan lagdaysan nasıl atlıyorsun?
Şeyler yapıyorum ama sürekli işaret çıkıyor. Sürekli, sürekli. O ne?
Hacı o hiper. Oğlum onu saniyesinde görüyorsun.
Ekran <laughs> bazen düzeliyor dediğim gibi.
Neyse hacı ya bak böyle fark açılıyor her şey. Sen oynasana.
Rol yapmıyorum.
Ya aynen.
<laughs>
İnandıramayacağım. Kimse, izleyicilere de inandıramayacağım kendimi ama şu an troll yapmıyorum.
Lan o ne öyle? Evet.
Ya.
Neredeyse 10'a 15.
Lag olmasaydı bir şey diyeyim mi, alabilirdim ama helal helal hakkında.
Aynen hacı. Neyse bir sonrakine artık Berat. Ama sen hacı oynamıyorsun oyunu.
Evet.
30 bin kupada bırakmışsın abi. İki katına çıktım. Neyse Berat eyvallah. Hadi görüşürüz. Tebrik ediyoruz.
Nasip kısmet. Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet.
Bay bay.
Bay bay. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şuradan bir önceki videoma gidebilirsiniz. Buradan da başka bir video var. Koydum, gidip izleyebilirsiniz. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet. Bay bay.